Çocuklar, hadi kalkın.
Hmm. Ya.
Hadi oğlum, ben de uyuyup kalmışım. Geç oldu saat, hadi.
Anne beş dakika daha.
Bilirim ben sizin beş dakikanızı. Hadi bakayım, bir daha söylemeyeceğim.
Sapasağlamdı. Birdenbire. İnanamıyorum. Tamam. Tamam efendim. Merak etmeyin.
Ah, ne oldu?
Vefik Bey. Vefik Bey sizlere ömür.
Ne diyorsun?
Sabah haber geldi Cavidan Hanım'a. Hastanede dediler. Koştu gitti.
Vah vah.
Namık Bey aradı söyledi şimdi. Cavidan Hanım çok kötüymüş.
Birkaç saat sonra bir tane daha yaparız.
Peki efendim.
Lütfen istemiyorum.
Pardon. Alo?
Kimsiniz?
Benim Afife Hanım, Namık.
Ne oldu Namık? Esma bir şey söyledi. Doğru mu?
Maalesef.
Cavidan nerede?
Hastanedeyiz. Cavidan konuşacak durumda değil.
Hemen geliyorum ben. Hangi hastane? Tamam, geliyorum.
Namık. İnanamıyorum. Başınız sağ olsun. Ne zaman olmuş?
Sabah fenalaşmış. Hemen getirmişler ama...
Kalp krizi mi?
Hı hı.
Ay Allah. Cavidan'ın haberi var mı?
İçeride. Sakinleştirici verdiler.
Ah canım. Göremeyince burada yurt dışında falan sandım. Ay yazık, mahvolmuştur. Kenan yanında mı?
Yok.
Haberi var ama değil mi?
Bilmiyorum, sormadım. Vardır herhalde.
Cavidan Hanım'ın sekreteri de önce ulaşamamış sana. Beni aradı yanınızda mı diye. Ondan öğrendim ben de. Şoke oldum.
Ben bir Cavidan'a bakayım.
Dur ben de geliyorum.
Afife?
Abi, çok şükür geldin.
Ne oldu?
Sorma, çok kötü.
Ne oldu söyle.
Vefik Bey. Vefik Bey vefat etmiş.
Ne?
Cavidan hastanede, yanına gidiyordum.
Yürü, yürü çabuk. Niye haber vermediniz?
Şimdi öğrendim ben de. Akıl mı kaldı, fırladım çıktım işte.
Uh-oh.
Hoppala. Ah, hmm.
Sıkı dur Olga. Biraz inişli çıkışlı olacak. Uçabiliriz de ama bu
Üf, kafam almıyor vallahi. Aç ağzını bir tane. Biliyor musun? Makbule ablan seni çok özlemiş. Gelin diyor. Nasıl çekiştiriyorlar değil mi kızım? O bir yandan, babam bir yandan. Ne yapacağız biz bunlarla? Baban ne yaptı acaba? Konuşabildi mi Cavidan Hanım'la? Çok korkuyorum Melek. Bundan sonra hayatımız alt üst olacak diye çok korkuyorum.
Kenan Bey başınız sağ olsun.
Kenan Bey çok kısa bir açıklama alabilir miyim?
Müsaade edin lütfen arkadaşlar. Lütfen.
Kenan Bey çok kısa lütfen.
Cavidan ve Hüseyin Kenan Gün çiftinin evi bir anda ziyaretçi akınına uğradı.
Pardon.
Şimdi yanımızda Namık Bey var. Namık Bey, siz uzun yıllardır Vefik Bey'le çalışıyordunuz. Duygularınızı öğrenebilir miyiz acaba? Namık Bey.
İnanılır gibi değiller.
Uzanmak istiyorum.
Tamam canım.
Başınız sağ olsun.
Hoş geldiniz.
Başınız sağ olsun. Allah sabır versin.
Cavidan Hanım dinlenecek.
Gel canım, gel.
Sen konuklarla ilgilen.
Tamam. Oturun lütfen, buyurun. Çok sağ olun. Hemen geliyorum izninizle.
E, tabii. Abi bunlara gelen çok oluyor. Çek.
Evet, evet. Sayıp Bey, Sayıp Bey. Sayıp Bey.
Sayıp Bey, hoş geldiniz.
İsminizi alabilir miyiz?
Efendim, acımız büyük.
Başınız sağ olsun.
Ee, evet.
Başınız sağ olsun efendim.
Acımız çok büyük.
Onu bir daha göremeyeceğim. Dokunamayacağım hiç. Sesini duyamayacağım. Şimdiden çok özledim. Birlikte yemek yiyemeyeceğiz. Seyahat edemeyeceğiz bir daha. Hayat herkes için devam ederken o aralarında olmayacak. Torununu sevemeyecek. Dile getirmiyordu hiç ama biliyorum. Çok istiyordu bir torunun olmasını. O sevgiyi tattıramadım ona. Canım çok yanıyor Kenan. Her şeyim de o benim. Her şeyim. En çok güvendiğim. Arkama en rahat döndüğüm insan. Yok artık. Bir sen varsın şimdi. En yakınım. Bir sen kaldın hayatımda. Bir tek sen.
Başınız sağ olsun.
Sağ olun.
Çok ani oldu. Hala inanamıyorum. Resmen şoktayım.
İzninizle.
Affedersiniz.
Rica ederim.
İyi misin? Bunaldın sen. Bahçede oturalım biraz, ister misin?
Yok.
Lamia'dan ne haber?
Ah, dayı sırası mı Allah aşkına?
Cemil Barut gibi bir şey söylemiyor. Sen konuştun mu Kenan'la? Neler olmuş söyledi mi?
Bu hengamede konuşamadık. Sen ne biliyorsan ben de o kadarını biliyorum.
İşe bak. Geldi mi hepsi üst üste geliyor.
Hoş geldiniz.
Cemil geldi.
Ha, başınız sağ olsun.
Yeni mi geliyorsun? Ayıp vallahi.
Çok önemli bir işi vardı. Anca yetişti. Neler oldu anlat.
Kenan nerede?
Yukarıda Cavidan'ın yanındaymış. Çatlatma insanı, konuş.